The game.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ölüm Parkı'na kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Buy something in the game to support my creators.
Geçen bölümde kız kardeşimizi kurtaramamıştık ama bu bölümde şimdi onu kurtarmaya çalışacağız.
Are your hands shaking from fear?
Bu diğer sonlardan biri, devamı da gelecek diğer sonları göstermem için. Hazırsanız başlayalım. Ve arkadaşlar böyle daha fazla video açıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan ve açıklama kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Açıklama kısmından Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ve yine açıklama kısmından da nonolive canlı yayınımıza katılabilirsiniz. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Yok, ben tekrardan oynadım arkadaşlar. Ölüm Parkı'na gelen bölümde durdum ben. Buradan kaldığım yerden devam edeceğim. Bir de orada bir bölümde bir yer açamamıştık. İlk bölümü hatırlamadım şimdiden. Orada bir tane yer vardı, orayı açmamıştık hatırlarsanız. Şurada bir tane kule vardı, onu etkinleştirememiştik. Hani askeri üstte ikinci canavarı vurduğumuz yerde o da. Alfa geliyor. Canavar alfası oldu. Arkamdan biri mi var lan? Aa lan var. Hoş. Hoş. İşi uzatmayacağım. Lan. Demek bunların 3 tane gerekiyormuş. Neyse şu kiti alacağım bari. Kit lazım bize. Trenin cazibesini başlatacağım. Dur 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 dur. Umarım burada biz de ölmeyiz. Ben burada tek en iyi sonu yapacağım. Diğer bölümde de kötü sonu yapmaya çalışacağım. Tamam geldim. Şunu alacağım. Anladım.
It turned out even better than I thought. You started the train, which means you yourself will kill your sister.
Sonra yüzü böyle. İki gözü eksik çıktı. Bir de bu yüzü hatırlayanlar vardır umarım.
Proud of you, puppy. Let's take our time to enjoy this moment.
It filmindeki ya kişi.
The train is already close.
Oyunda ondan mı ilham aldılar acaba? Tren geliyor. Çuf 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 çuf. Tik tak. Bir dakika. Yapboz gibi var ya. Doğru. Şimdi onu kola hareket ettirmem gerek. Vallahi yaptık ha. Şimdiye kadar en iyi kardeş ödülünü aldım. Ben geçen bölümde öldürdüm lan kızı. Yani
How dare you, puppy?
nasıl cüret edersin köpek? Şimdi senin dünyana giremiyorum.
Now I can't get out into reality. But still, you won't see your sister.
Ama yine kardeşini göremeyeceksin. Ben de çıkmana izin vermeyeceğim.
I won't let you live alive.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Yes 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 yes. Green. Kafama odun düşüyor.
You're gonna die now, puppy.
A piti piti. Hoş. Ay hoş. Topluca hepsini toplamam gerek. Nerede sen karşıma çık lan? Ateş. Galiba ben bir familyayı yok ettim. Yazık. Şimdi arkadaşın yanına göndereyim onu. Nerede? Ha şurada. Çıktı ortaya. Onu da yazık olmasın diye arkadaşların yanına gönderdim. Hoş. Vallahi ucuz kurtuldum.
You're gonna die now, puppy.
Kafasına vurursam ne olur? Toz oldu. Allah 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 Allah, arkamdan geliyorlar. Help me. Help me. Familya arkamdan geliyor. Bir familya resmen. Geri dirildiler. Başka var mı? Geliyorlar. Hop. Uçan konteyner. Aha. Korktum lan, yüzüme geldi. Üzgünüm, 7 tane daha kitim var gülüm. Benim buradan cesetim çıkacak. Benim değil. Lan şu da yazık lan, şu da ortada kalmış. Vıy. Lan. Bir tane daha vurdum muydu yeter galiba. Keşke yaklaşmasaydım lan ona. Ha. Kel mi oldu lan o? Başardık lan. İnanmıyorum, başardık. Charlie ve Lily şehri kaçtılar ve tahliye bölgesine sınırına ulaştılar. Koruyucu kuleler etkinleştirilmedi. Bu ordunun işgali durdurma bir ay sürdü. Şehir nüfusu 3'te 1 azı fazlası öldü. Charlie ve Lily konusu utanmadı. Lan kuleyi mi bir de kule mi etkinleştirecektik? Bizim yüzümüzde her şey şey oldu. Acaba onu etkinleştirirsek ne olur? Orta biten no 1 2.8. Neyse. Evet arkadaşlar.
What? Are you afraid to start the game?
Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
I've been waiting for you.
Aşağıdan hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan ve açıklama kısmından Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz.
Follow our social networks.
Açıklama kısmından Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ve yine açıklama kısmından nonolive canlı yayınımıza katılabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarınızı bekliyor olacağım.
The game begins!
Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.